Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün size D Smart, Bein Sports, Digiturk, her şeyi izleyeceğiniz bir uygulama göstereceğim. Uygulama çok güzel bir uygulama. Arkadaşlar, ilk önce şuradan Google'a gelelim bir. İstediğiniz Google. İsterseniz Chrome, isterseniz Google. Buraya gelin. Buraya. Hangisini seçelim? Şuradan. Şunu seçelim. Zaten siz indirin Aptoide'yi istediğiniz yerden, o yeter yani. Buradan ücretsiz indirme diyoruz. Arkadaşlar, benim sesimden başka sesleri dinlemenize hiç gerek yok. Bunu bir indirelim. APK indir diyoruz. Şurası. Burada şöyle bir tıkla abi artık. Tıkladım. Tıkladı. Buradan sayfasına Aptoide'yi indirsin bu. Ya, Aptoide indiriliyor. Size göstermek için. Arkadaşlar, bakın burada Aptoide Latest diye yüklemiş. Ben burada buna geleyim. Buradan dosyalarım diyeyim. Aptoide'yi ikinci indirişim bu. Ben buradan seçeyim abi bunu. Buradan kur diyorum. Yükleniyor arkadaşlar. Ve uygulamamız yüklendi. Mesela hangi uygulamayı yükleyeceğimizi göstereceğim.
Buraya geliyoruz. Ne yaptıydı bir ekranını açsın bir. Aa, buraya geldik. Şuradan aramaya gelin. Sonra buraya Net V Gold yazın. Şimdi gelir. Siz sayfayı. İşte. Şimdi Gold. Tekrar mı aratalım? Ne gerekiyor abicim? Net Gold. Gel dedim sana. Arkadaşlar ben yanlış yazmışım ya. Net Gold'u. Şimdi bunu bir adına bakayım. Ben de yüklüydü. Neredeymiş? Net Gold. He. Buradan sil. Net Gold. Bunu bir yazalım abi. Bir arasın. Şimdi de birleşik yazmadık. Aa, yanlış yazmışız zaten bir şey. Şimdi bir aratalım. Bunu arattık. Sonuç? Sonuç herhalde. Sonuç verir misin? Sonuç. Sonuç istiyorum. Heh, buradan bu çıkıyor arkadaşlar. Buradan ben yüklemiştim, o yüzden açıyorum.
Evet, bu uygulamadan istediğinizi açabilirsiniz. Hepinize görüşürüz.